What? Did you ask what that panel's for? Oh yeah, don't worry about that panel. Just stay here. I'll be right back. And don't touch anything.
Yani görmüş olduğunuz gibi. Ne diyorsunuz? Ben ESesCRAYZ. Bugün sizlerle birlikte hiçbir şeye dokunma üç D oynuyoruz. Bu oyun pikseldi. Onun üç D halini oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Öyle. İşte oyundaki başarım falan almak daha. Hiçbir şeye dokunmadım amına kodum hadi. Hadi. Records. Ee, bilmem ne bilmem ne. Saat dokuz on iki geçiyor. Şimdi bu yanına... Ah. Ananı sikeyim, hayır. Bekle. Bekle. Olmadı, bekle. üç iki bir üç iki bir. Kanka bu kaç? altı haneli bir kod. altı haneli bir kod. otuz bir yirmi iki on bir. otuz bir yirmi iki. Nasıl değil lan? O zaman o zaman yüz on bir iki yüz iki yüz yirmi bir. yüz on bir iki yüz yirmi yirmi bir. Nasıl yanlışlar? O zaman bunlar değil. altı haneli bir kod. altı yüz altmış o yok. iki bin bir altı haneli bir kod arıyoruz. O kaç haneli lan? üç beş o yedi haneli amına koyayım. Tamam, onu oraya çöz bakayım. Bekle, ben bunu ekleydim de bana. Aha. Aa bak burada yazıyor zaten. Kırmızı, sarı sarı mavi. Kırmızı, sarı sarı mavi. Soru işareti mi? Nasıl oğlum amına koyayım? Kırmızı, sarı sarı. Ha, soru işareti diyor. Allah Allah. Aha. Çekiç. Rus bu çocuğu. Saati kırsak. Ha, bozduk onu.
Aha bir şey etti. <laughs> Etti hakkında is here. Ananı sikeyim, ne oluyor? Arkana bak. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kanka farklı bir şey yaptık da ne yaptım ben de bilmiyorum. Tamam, çok iyi. Şimdi başka ne yapabiliriz? Düğmeye basmaya devam edebiliriz misal. Aynı sonu mu yaptım gene ya? Yok. Yok. Aha bekle. Hadi lan. Tamam. Tamam. Ya yani hayır ya. Ya. Amına koyayım, yarrak gibi yere koymuşsun ama. Ananı sikeyim, panel açıldı. Bekle. Bekle. Amına koyayım, tüm tuşlara basarak bölüm geçmeye çalışıyor gibiyiz. Aha! Bölüme geçtik. Ne oluyor? Ananı sikeyim. Ya! Siktik ortalığı. Tamam, bitti bu kadar. Yes. Aha, bunu da şuraya koyuyoruz. İşte bu ya. Ee, ne yapabiliriz şimdi? Tamam, daha ne yapabiliriz biliyor musun? Düğmeye basabiliriz. Kanka altı haneli üç iki bir şifre lazım bize. altı haneli üç iki bir şifre. altı haneli üç iki bir şifre. Ee, nerede bu? altı haneli üç iki bir. Kanka ne yazıyor orada? Şurası morsa kanka üç. Aha bura, aha burası. üç bir iki. Dur bekle. üç bir iki bir iki iki bir iki bir üç iki bir üç. Aha! Bunlar ne? Ha şu kod, bekle. Bu mu ki? Bu değil. Gözümden şey uydurmuyor. E, bunu nasıl edeceğiz o zaman? Ee, bilmiyoruz. Don't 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 do it. Sakın basma. Sakın yapma gibi bir şey diyor. Aha bak, burada renk kodu var. Bunu farklı bir yere girelim. Orayı da şuraya. Aha. Ananı sikeyim, bunlar ne? Oo. Kanka dur. Kafam yetmedi. Şu, şunu, şunu yapacağım ben. Ee, şimdi kanka hangi sıraya göre? Yeşil, kırmızı, yeşil, mavi. Yok, ananı sikeyim, bura beş tane lan. Mavi, mavi, yeşil, kırmızı. No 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 no. Allah Allah, burada farklı bir şey amına koyayım. Ananı sikeyim, ne oluyor bebeğim? Allah lanet olsun. Bu nasıl? Bu ne? Bu ne? otuz bir yirmi iki on bir yirmi iki. Oy. Bura kaç haneli lan? dört haneli. Nerede dört haneli şifre var amına? bir iki bir iki. Aa bak on iki. Bak şurada yazıyor bir şey. kırk dört. Ananı sikeyim, ne lan bu? otuz yedi sıfır. Değil. Ee, e, üç yüz on bir. Olmadı. yirmi üç altmış dört. Ee, yirmi üç altmış. Ya nasıl değil amına koyayım? Oğlum bak internetten baktırma bak. altı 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 değil. Allah Allah sikeyim, burada ne yazıyor? Hammer'la buraya vurmayınız. Tıkırtı bekle. Çekici çıkar. Amına koydum oranı.
Üç kere tıklayınca bir şey mi oldu? Aha! Ekranı kırdık. Ne oluyor? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. İsa Musa sen bizi kutsa. Tamam. Ne oluyor lan? Tamam. İsa kutsattık kendimizi. Kaç son oldu? Oğlum daha beş tane de bilmişsiniz. Burada otuz tane var Allah bilir. Tamam kanka aç bir hepsini bir. Her yeri aç bir açabildiğimiz. Ee, tamam mı? Bak buraları aç. Şurada takvim falan var kanka. Aç her yeri aç. Ya ananı sikeyim. Çok tıklamayacaktık. Çekiçle her yere basa... Çekici götüme soksam. O nasıl olur? Ya orayı ananı sikeyim çekici ver. Aha. Aha bir şey oluyor. P C load later. Link low. Load later. Kanka sen buna vurmaya devam et. Anasını sikeceğim ben bunu. Kick feet. Bir şey olmadı değil mi lan? Bitti mi? Emin değilim. Bitti herhalde. Aynen. Bu farklı bir sondu. Anlamadım, İngilizcem o kadar yetti. Şu çekişli olanlar... Kanka şunu ver bakalım sen bana. Tornavida değil. Şunu açabiliyoruz. Ama orada var oğlum. Şunu açalım. Kapıyı soksak. Ekrana girsek. Saat. Yok. Bak. Bunda daha neler kırabiliriz? Tamam. Buraları kırdık. Burada değil. Bak burada su var. Yok. Ananı sikeyim bu ne?
Bunlar ne amına koyayım? Şu an ne yaptığım hakkında en ufak bir fikrim bile yok amına koyayım. Hadi. Bıcık bıcık amına koyayım. Ha kazandık mı? Ne oldu? Yeah! Her yer karardı götünü sik. Kan bağışçısı gibi bir şey. İşte bu adamı. Şimdi moruk. Çekişte yapabileceğimiz başka bir şey kaldı mı ki la? Ekrana vurduk, sağa sola vurduk, faksa vurduk. Şuna la. Ya ananı sikeyim. Aynı son gene ya. Ha, ne oldu? Ananı sikeyim. Farklı bir son. Ne yap? Ne oldu oğlum? Işığa ne oldu amına? Ha bug'a girdi oyun. Hadi hep bug'lar beni buluyor ya. Sıkıntı, alıştım amına koyayım. Kaç son yaptık? Ee, oğlum baya son var ha. Çekişte işimiz bitti mi? Ee, şuralara vur. Aha. Sikim numara. Abi bekle, bu kartı şuraya kakabiliriz. Bekle. Sök onu. Tamam. Şunu al. Ee, olan şu işte. Buraya girmez mi oğlum bu ama? İlk aklıma bura geldi ama. Kanka e, telefon numarası var mı lan sağda solda? Ee, hayır. üç yüz on, dokuz yüz on bir arası amına koyayım. Ya da altı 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 sıfır kare altı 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 yok. Farklı bir telefon numarası gibi bir şey lazım bize. Nerede yazıyor biliyor musun? Bekle, ben sana bulacağım telefon numarası. Şimdi otuz bir yirmi iki on bir. O, o, o bir o bir bir yarram yarayacak o. otuz bir otuz bir yirmi yirmi iki on bir. Ha reis. altı altı altı. Alo abi biz Şunu aha. Ananı sikeyim, bu ne? Onu siktir et. O Morse alfabesi mi lan bu? Evet. Tamam. Demek ki yarra büyük yiyeceğiz ilerleyen vakitte. Telefonla buna vursam. Ya hep zarar. Nasıl? Ne yapabiliriz oğlum? Bu numara ne amına koyayım? Telefon numarası. Vallahi bu değil. Zımba yok. Ne yapabiliriz lan? Riev, G V M, Af. Bunu siksen çözemem şu aralar. Bu değil. Jason. Tın diye bir ses gelip duruyor ama. Nasıl bir numara arayacağımızsıyız ya. Aa bak burada. Aa bekle. Çekici getir. Kır oğlum kilidi. Kıramıyor. Amına koydum. Açık düğmeyle bir şeyler yapalım bak. Ananı sikeyim, çok bastım. Tamam bekle bekle. Bir restart at, restart at. Amına koyayım, bir şey, hiçbir şey anlayamadım. Kanka üç bir iki iki bir üç iki bir üç. Ha, ne oldu? Bir yaram olmadı ki. Ananı sikeyim ya. Beyler düşünmek de geçti. Ananı sikeyim ya. Evet, bir, bir videonun daha sonuna geldik. Ya Buruk. Bir dahaki videoda kanka biz bunu kökten bakarım ben ya. Şu an bir beş tane yaptık kanka. Duvarda zaten üç, altı doldururuz, kafanızı yormayın ya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.